Merhabalar dostlar, on iki Haziran iki bin yirmi beş. Arkadaşlar, TikTok'tan profilinden üye olanlar ile YouTube'dan aşağıdaki linkten arkadaşlar katıl butonuyla veya açıklamadaki linkten üye olanlara çok teşekkür ederim. Şimdi üye olan ve TikTok'tan abone olanların e, toplam beş tane hisse isteği var. Onları paylaşacağım ama ondan önce e, YouTube'da üye olan arkadaşlarımızdan Kulede A S M R Sohbet, Adem Uzunalan, Muhammed İnam, Ali Dikmen, Ramazan Koç, Recep Çalışkan, Ömer Remzi Tülek, Kübra Erkekoğlu, Bülent Ozansoy, Harun Erdem ve Faruk Çelik'e çok teşekkür ederim arkadaşlar üye oldukları için. Siz de arkadaşlar YouTube'dan üye olabilirsiniz veya TikTok'tan da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ve bakalım hemen şöyle nedir ne değildir diye. İlk hissemiz arkadaşlar Ahmet Bey'in TikTok'tan abone olan Ahmet Bey'in hissesi Sanfuem istemiş. Şimdi arkadaşlar Sanfuem'e baktığımız zaman aslında hissede ciddi bir aşağı düşüş söz konusuydu. Bakın burada daha önce de ben size bununla ilgili hani videolar çekmiştim. E, fırsat hisseleri olabilir diye. Bakın on altı değerine düşmüş bir Sanfuem'den bahsettik. Buradan bir tepki hareketi kaçınılmazıydı. Bu düşmeyeceği anlamına gelmiyordu arkadaşlar. Şimdi ben buradan faydalandım faydalandım arkadaşlar. Yaklaşık yüzde otuzdan civarında bir kar elde ettim. Yanlış hatırlamıyorsam on iki on üçlerden aldım arkadaşlar. on beşin üzerinde on altıya kadar mı, on altı yetmiş bire kadar mı orada civarda sattım arkadaşlar. Ciddi bir kar marjı, yani on iki on üçlerden aldım. Yani yüzde otuza yakın bir kar ettim. Ciddi meblağydı arkadaşlar, onu da söyleyelim. Şimdi buradan baktığımız zaman peki neler olabilir bu saatten sonra? Arkadaşlar bir defa bakın, bir düzeltme yapması gerekiyor. Tekrar düzeltme yaptıktan sonra hacime bakarak da yorum yapma şansımız var ama genelde bu tür hisselerde şöyle bir iki tane alternatif oluyor. Bir şu hareketi yapıyor arkadaşlar. Dönem dönem şöyle çıkıyor, tekrar geliyor. Sonra uzun bir süre yatay gidiyor. Veya ikinci bir ihtimal olarak da karşımıza şöyle bir durum çıkıyor. Geliyor arkadaşlar, hani patron satış yapıp yapmayı bitirmediyse veya işte kim tahtacısı kim satıyorsa şu hareketi yapıp arkadaşlar tekrar şurada bir yatay, ondan sonra langadanak tekrar aşağı inebiliyor. Şimdi bunu gözlemlemek lazım, nedir ne değildir ama hani böyle bir durumda ben yine R S I değerine bakarsam arkadaşlar tekrar girme ihtimalim olabilir. Ama onun dışında şu anda bu vaziyette bu hisseye girer miyim? Kendi adıma konuşuyorum. Sizin adınıza konuşmuyorum arkadaşlar. Bu saatte ben bu hisseye girmem. Yani uçar kaçar gitme, ona hiçbir şey diyemem. Ama ben bu riski kendi adıma alamam. Ahmet Bey'in hissesiyle arkadaşlar genel durum bu şekilde karşımıza çıktı. Bunun dışında arkadaşlar diğer indikatörlere bakmaya çalışırsak da aslında Stok R S I zaten düzeltme yapma ihtimalini karşımıza çıkarmıştı. M A C D indikatörü de pek de arkadaşlar olumlu yaklaşmıyordu. A D X'te de arkadaşlar düşüşün momentumu oldukça zayıflamıştı. Yani zayıf, oldukça zayıflamış demeyeyim, zayıflamaya başlamıştı ama daha da yüksekti, onu söyleyeyim. Yani hissede hala düşüş trendi mevcut gözüküyor.
Ve gelelim ikinci sırada Sinan Şimşek'in arkadaşlar. Aslında normalde Sinan Bey sadece destek paketini üye ama madem yazmış arkadaşlar hissesini değerlendirelim. Şimdi arkadaşlar Reeder'da aslında benim de beklentim bu hafta aslında tepki verebilecek hisselerden ama şunu işte tabii teknik olarak söyledik biz bunu. Yalnız şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Burada patron satışı yanlış hatırlamıyorsam bir altmış yetmiş milyon lot sattılar. Yani bir dişi bir erkek. Toplam iki kişi sattı arkadaşlar. Ciddi rakamlarda. Ha daha da satış gelir mi bilemem arkadaşlar ama şu an çünkü yayınlanmış bir şey yok. Buradan bakmak lazım. Yani şöyle geçmişten baktığımız zaman hissenin arkadaşlar genel görüntü bu. Düşüş trendi devam etmiş gözüküyor. Hissenin aşağıda bakın destek noktası olarak şu anda en yakın destek şu yeşil trend çizgimize baktığımız zaman en yakın destek on lira on dört kuruş gözüküyor. İnşallah bunun altına kırmaz. Buradan hani tepki hareketi gelebilir mi? Bir R S I'mize bakalım. R S I'de arkadaşlar herhangi bir tepki hareketini gösterebilecek bir durum şu anda söz konusu değil günlük grafikte. Saatliğe baktığımız zaman da arkadaşlar saatlikte herhangi bir durum yok ama saatte bir ufak tepki pozitif uyumsuzluktan dolayı tepki hareketi gelmeyebilir ama ufak bir tepki hareketi gelmesi için R S I şu anda on yedi kırk. Tabi buradan bir tepki hareketi olası gibi gözüküyor ama bu uçacak kaçacak anlamına gelmiyor. Gelebileceği maksimum yer arkadaşlar on lira yetmiş beş kuruş şu R S I tepkisine bakarsak. Hacimsel olarak biraz sıkıntımız var çünkü ciddi anlamda fiyat düşerken hacim düşmüş. Bu bizim için biraz korkutucu. Arkadaşlar hissenin biraz yataya bağlaması lazım. Aslında benim şurada bir beklentim daha var. Onu dünkü videomda da söylemiştim. Bakın şu hareketin benzeri gelebilir mi? Şuradaki bakın şu hareketin hemen şöyle kalınlaştırayım. Şuradaki hareketi kastediyorum arkadaşlar. Şu hareketin benzeri gelirse tadından yenmez. Bakın yazsana şuraya arkadaş, evet. Şunu yapamadık hemen arkadaşlar, toplamam lazım. Şurayı evet şöyle gel koçum şuraya, evet. Şu hareketin benzeri arkadaşlar gelirse tadından yenmez. Yani olay şurada da bir vuku bulursa vallahi tadından yenmez. Niye? Dibinin arkadaşlar burada on lira yirmi kuruş, tepesinin de on dört lira olduğunu düşünürsek yüzde kırklık bir hareket yapmış gibi gözüküyor. Benzer durumda arkadaşlar böyle bir durum gelir mi gelmez mi? Hep beraber önümüzdeki durumda görürüz inşallah. Ama tabi burada ilk direncimizi söyleyelim. İlk direncimiz gördüğümüz kadarıyla on bir nokta altmış yedi arkadaşlar günlükte. Arkasından baktığımız zaman yukarıda da on dört otuz bir diğer bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da belirtmekte fayda var. Evet, genel görüntü bu şekilde diye söyledik arkadaşlar ve bunun dışında hemen şöyle bir kontrol edelim başka bir şey var mı diye. Ve gelelim arkadaşlar diğer bir e, Reeder'dan sonra Ömer Bey'in hisseleri Pehol, Metur ve Tektu'ya bakalım. Pehol'da neler gözüküyor hemen şöyle kontrol edelim. Pera Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı arkadaşlar günlük grafikte açıkçası hisseye baktığımız zaman hissede baktığımız zaman arkadaşlar destek noktası var. Bollinger Bandı'nın destek noktası. Burada bir boğum oluşmuş. Bu boğumda ister istemez bir tepki hareketi gelme olasılığı vardı. Bakın şu Bollinger Bandı'nın mavi olanın karşısında arkadaşlar şöyle bir görüntü var. Boğum var.
Burada bir tepki hareketi gelir. Ha, ben buradan girer miydim arkadaşlar? Ben size söyleyeyim, net bir şekilde buradan girmezdim ama tabii ki hisse için arkadaşlar yukarı yönlü bakın bir tepki hareketi belli ama yukarı mı aşağı mı bunu söylemek zor ama ben hakkımı aşağıdan yana kullanırdım burada. Neden? Zaten hisse arkadaşlar oldukça sert bir şekilde yükselmiş ve düzeltme yapması kaçınılmaz gibi gözüküyordu. Yalnız burada tabii ki düzeltmeyi arkadaşlar daha sonraya bırakmış mı hep beraber göreceğiz burada ama burada desteğimiz iyi çalışmış gözüküyor. Hangi desteğimiz arkadaşlar? Bakın hemen şurada söyleyeyim, şunu bir silelim. Evet. Şuradaki fiyat desteğimiz oldukça iyi çalışmış gözüküyor. Bunun altına inerse arkadaşlar şuradaki hemen şöyle bu fiyat desteğimiz on üç kırk dokuz desteğimiz iyi çalışmış. Hatta şuradan gördüğümüz kadarıyla on dört yirmi beşin altına düşmemeye gayret göstermiş gibi gözüküyor. Bu destek iyi çalışan bir destek şu aşamada. Peki burada dikkat edeceğimiz başka desteğimiz var mı? Tabii ki arkadaşlar desteğimiz bir defa on iki elli, on iki yirmi şu Bollinger bandının orta noktasındaki siyah çizgimiz. Bunun dışında şurada gap bölgemiz var. Hisse burayı almak isterse de on dokuz doksan üçe kadar hızlı bir çıkış yakalama ihtimali olabilir arkadaşlar. Bu da gözümüzün önünde bulunsun. Ha, bana göre arkadaşlar burada R S I'ye baktığımız zaman gerçi büyük ihtimal şişmiştir ama R S I'nin değeri arkadaşlar altmış yedi, çok da fazla değil aslında. R S I gayet güzel. Stok R S I şişmiş. Düzeltme yapma ihtimali biraz fazlalaşıyor, onu söyleyelim. M A C D indikatörü pozitif kısma geçmiş arkadaşlar. Yeni bir yükselişin habercisi olabilir. A D X'te de arkadaşlar momentumda kuvvetlenme var. Yani aslında bir iki tane M A C D ve A D X yukarı yönlü hareketin devamı için umut taşıyor. R S I de aynı şekilde arkadaşlar şu kırmızıda. Ama stok R S I bir düzeltme ile karşı karşıya kalma ihtimalimizi gösteriyor. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun. Ama ben girer miyim? Kendi adıma konuşuyorum arkadaşlar. Çok riskli olduğu için şu aşamada gireceğim bir hisse değil. Ha, risk alınabilir mi? Alınabilir arkadaşlar. Çünkü burada bir gap'imiz var. Bu gap'i doldurmak isterse bizim için sıkıntı olmaz. Tadından da yenmez. Ve gelelim arkadaşlar Metur'a bakalım. Metur'da nedir ne değildir hemen şunu bir izleyelim. Arkadaşlar Metur'da da bakın benzer bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Nedir ne değildir diye. Şimdi baktığımız zaman yukarı yönlü bir yükseliş trendimiz var mı? Var. Herhangi bir sıkıntımız yok. Hacimsel olarak bir yükseliş var mı arkadaşlar? Evet, hacimsel olarak da bir yükseliş var. Bu da bizim için bir avantaj. Yani hisseyi yukarı doğru çıkarken hacim artması güzel. Şimdi bakacağımız şey arkadaşlar ufak ufak düzeltmelerde buradan belki alınma ihtimalini karşımıza çıkarabilir. Bunun dışında arkadaşlar hissenin gelebileceği yerler açısından baktığımız zaman şöyle bir haftalığına bakalım arkadaşlar. Sonra da hemen günlüğüne tekrar dönelim. Haftalığına baktığımız zaman da şu Bollinger'i de saklayalım. Bollinger biraz grafiğimizi bozuyor. Evet arkadaşlar haftalıkta da aslında güzel bir yükseliş trendimiz var gözüküyor. Aslında bir fincan kulp formasyonunun devamı olmuş gibi gözüküyor. Bakın arkadaşlar şöyle bir görüntü. Arkasından şöyle bir görüntü ve şu anda aslında bu şunun yarısı kadar arkadaşlar, yani şu tepe noktası diyebileceğimizin yarısı kadar yukarı doğru çıkma ihtimali var. Burası ne? Dibinin iki altmış sekiz, tepesine baktığım zaman kabaca on dört olduğunu düşünürsek arkadaşlar bir, e, iki, on iki, on iki daha çıkarsa yirmi altı yirmi yediye kadar arkadaşlar bu logaritmik bir grafiktir. yirmi altı yirmi yediye kadar çıkma ihtimali karşımıza çıkarabiliyor. Yani hissenin şu aşamada Fincan bir daha bakalım arkadaşlar. Şöyle bakalım. yirmi pardon yirmi birmiş arkadaşlar. iki, on dokuz, on dokuz koyarsak kırka kadar çıkma ihtimali var arkadaşlar. Fincan kulp formasyonunu eğer düşünecek. Yani şuradaki duruma göre arkadaşlar bakın şöyle bir görüntüye kadar çıkma ihtimali var. Hatta logaritmayı kaldırırsak bakın daha net bir şekilde gözüküyor. kırka kadar arkadaşlar şuradan itibaren şöyle düşünürsek şu tepe noktası şu arkadaşlar şu kadar yukarı doğru çıkma potansiyeli olabilir. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun. Ama hani girilebilecek hissemi dediğim gibi arkadaşlar yani çok da risk alabileceğim bir hisse değil. Potansiyeli var mı? Yani formasyon gerçekleşirse forma potansiyeli var gözüküyor hisse için, genel durum bu. Ha burada destek olarak elimizin altına neler bulunabilir? Bir defa arkadaşlar şuradan Bollinger bandına baktığımız zaman hemen şöyle, tabi kısa sürede gerçekleşecek bir durum değil arkadaşlar. Grafik haftalık, onu özellikle belirtelim. Sonra vay anam üç beş gün sonra ne oldu ne oldu arkadaşlar? Hisseyi ben domine etmiyorum. Yani burada hisseye gazı veren, hisseden alım satım yapan tahtacı ben olmuyorum. Sadece teknik olarak değerlendiriyorum. Şimdi neyse grafiğimize baktığımız zaman arkadaşlar destek noktamız, İlk destek noktamız Bollinger bandının dışı olan yirmi dört kırk dokuz. İkinci destek noktamız çok aşağı düzeltmek isterse de yirmi lira doksan bir kuruşa kadar bir geri çekilme normal sayılabilecek durumlar olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim diğer bir hissemize, Tektu'ya bakalım arkadaşlar. Bu da son hissemiz. Hemen Tektu'da nedir ne değildir diye onu da kontrol edelim. Tektu'da arkadaşlar bakın bu da aynı şekilde çok hızlı çıkmış, hacimli bir şekilde çıkmış, gayet güzel. Şimdi hissede bir düzeltme gelirse arkadaşlar düzeltmenin gelebileceği beş lira yetmiş kuruşa kadar geri gelme olasılığı var. Ha, bunun altında gelirse biraz sıkıntı olabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çünkü yükseliş trendine baktığımız zaman neredeyse Bollinger bandına değmemiş gibi. Sadece ilk başta biraz değmiş arkadaşlar Bollinger bandının orta noktasının orta çizgisine. Ondan sonra tekrar yukarı doğru çıkmış. beş yetmişin altı arkadaşlar bizim için sıkıntı olabilir. beş yetmiş özellikle dikkat etmemiz gereken nokta. Ha, hisse nereye kadar gidebilir arkadaşlar? Şöyle baktığımız zaman açıkçası logaritmik olarak da hissenin şöyle bir görüntüsü var. Bakalım hemen. Evet, şöyle bir kabaca bir bant aralığı belirleyebilir miyiz? Onu bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kabaca bir bant aralığı arkadaşlar. Şöyle dersek de hemen şuradan diplerden getirsek. Bakın arkadaşlar yani bandı evet dışarı doğru göndermiş, onu söyleyelim ama yukarıda bir üst bandın üst tarafı arkadaşlar bugün itibariyle sekiz yüz altmış beş kuruşa kadar yükselme ihtimalini de karşımıza çıkarabiliyor ama hani dikkat etmek lazım. beş lira yetmiş kuruşun altı arkadaşlar bu dediklerimizi bozabilir. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.